Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler umarım yerindedir. Benim yerinde. Ya ben aslında sizlerle böyle bir araya gelince daha böyle keyfim yerine geliyor arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. Ee, <laughs> niye? Çünkü bir sürü kişiye aynı anda böyle konuşuyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Bu da çok heyecan verici. Çünkü bir anda bir sürü kişiye ulaşıyorsun. Bir sürü kişiye bilgi aktarıyorsun. Ve bu gerçekten paha biçilemez bir değer. İyi ki YouTube'umuz var arkadaşlar. Ee, eskiden kanalsız nasıl yapıyorduk? Gerçekten ben şaşırıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir buluş. İyi ki buldular. Eskiden çünkü hep ünlü insanlar çıkıyordu, konuşuyordu, konuşuyordu. Biz de merak ediyorduk nasıl bir şey bu kanal diye. Ve biz de kanalımıza kavuştuk arkadaşlar. Yaşasın! Herkesin bir kanalı olabilir artık. Herkes bir kanal sahibi olabiliyor ya. Mükemmel değil mi? Bence harika. Kanal sahibi olmayan arkadaşlarım, siz de bir kanal açabilirsiniz. Ve kendinizi anlatmak istediğiniz şeyler varsa, kendinizin iyi olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa ki muhakkak herkesin vardır eminim. Ama bunlar birbirlerinden farklılık gösterir ve herkes bunları birbirleriyle paylaşırsa çok güzel şeyler ortaya çıkabilir. Bugün biraz kanal muhabbeti yaptıktan sonra arkadaşlar, ee, şimdi sizlere bugün yine klasik neler yaptığımdan gidelim. Niye hep bunu söylüyorum? Niye hep Sibel? Niye o gün ne yemek yaptığını anlatıyor? İlk önce bunu açıklığa kavuşturmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Bir nedeni var. Hani kadınların, ev hanımlarının ya da çalışan anneler, çalışan bayanlar, işte herkes olabilir. Ee, en büyük derdidir. Bugün ne yemek yapacağım? Ben de bu noktaya parmak basıyorum arkadaşlar. Evet, bugün ne yemek yapacağınıza size çok güzel fikirler veriyorum. Benim ne yaptığımdan yola çıkarak siz yarın, belki bugün biraz geç oldu. Ben videoyu yüklediğimde daha da geç olmuş olacak. Çünkü akşama doğru çekiyorum bu videoyu. Ve size yarın için güzel bir fikir olur. Evdeki malzemeleriniz eğer de uygunsa bence çok güzel fikir vermeye çalışıyorum. Evet, benim amacım bu arkadaşlar. Sizi bu dertten kurtarmak. Evet. Bugün ne, ne yemek yapacağım sorusunun cevabı bende. Evet, Sibel'i takip edin. O gün ne yemek yapacağım sorusunun cevabını bulun. Bence hayattaki en büyük problemin çözümü bu. Öyle değil mi? Yaşasın. <laughs> Ya neyse, biraz hem espri hem gerçek arkadaşlar. Ee, sadece e, espriye vurduğuma bakmayın. Büyük bir gerçeklik payı var. Evet, yine giyindim, süslendim, taktım, takıştırdım. Ee, karşınıza böyle düzgün çıkmaya çalışıyorum. Çünkü zaten canlar sıkılıyor, evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Ama birazcık motive olmalıyız. Kendimizi iyi hissetmeliyiz. Ben böyle elbisemi giyip böyle hafiften böyle makyajımı yapıp böyle sizin karşınıza çıktığım zaman o kadar mutlu oluyorum ki kendimi çok iyi hissediyorum.
Vallahi çok keyifleniyorum. Umarım size de o bu keyfimi, bu enerjimi aktarabiliyorumdur. O da beni çok mutlu eder. Zaten bu kanalı ama açmamdaki amaç insanlara güzel enerjileri yollamaktı. Yani size pozitif enerjimi aktarmaktı. Umarım bunu başarabiliyorumdur arkadaşlar. Bir taraftan bitki çayı yaptım ben. Kuşburnu yaptım arkadaşlar. Evde sütüm kalmamış bu arada. Evden çalışıyorum ya. Evden çalıştığım için hani ben sütler yapıyorum biliyorsunuz. Bilmeyenlere de söyleyeyim, ben sütü e, dışarıdan sütçüden geliyor. E, kutu sütü kullanmıyorum. Kendim e, kaynatıp vakumlayıp buzdolabına koyuyorum. Ancak bunlar da tabii evde çalışınca sürekli bir işte süt ihtiyacı oluyor. Aman bir Nescafe yapayım, aman şuradan bir tatlı yapayım derken muzlu tiramisu yapmıştım geçenlerde biliyorsunuz. E, böyle olunca da e, bitti, süt bitti, süt dayanmıyor. Onun için cuma gününe kadar hiç sütüm kalmadığından ben de şu an çay var içersen moduna girmiş durumdayım arkadaşlar. Çayım var, içiyorum. <laughs> Aynen bu olayı e, katılıyorum. Çayım varsa içmelisin arkadaşlar. Niye içmeyelim? İçelim tabii ki. Kızım var seversen. Ay benim kızım şu an tam bir prenses oldu arkadaşlar.
Artık çekelim onu da.
Ay prensesimi çeker misin? Ay çok tatlı. Maşallah sana kızımcığım. Ya şöyle bir durum var arkadaşlar. Ellerindekiler ne diye merak ederseniz. E, ellerindekiler şey <laughs> abisinin çoraplarını ama temiz çoraplar bulmuş. Kendi çoraplarına da yapıyor. Bazen çorap giydiriyorum. Çoraplarını çıkartıyor. Ellerine eldiven gibi geçiriyor. Merhaba, merhaba diye merhaba yapıyor. Ben de anlam veremiyorum. Nereden geliyor bu? Bir astrolistlik midir? Hani astrolistler falan böyle eldivenler takar ya arkadaşlar. Benim kızım da herhalde doğuştan astrolist doğdu. Ellerine yalnız bir fark var. Çorap geçiriyor. Ee, ve böyle yapıyor. Merhaba, merhaba <laughs> şeklinde yapıyor. O da onun şeyi, ne yapalım? Ben de onu şey yapmıyorum, bir şekilde takılsın istediği gibi. Aman çocuklarımız dışarı çıkamıyor, canları sıkılıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kendilerine zarar vermesinler. Tabii ki kötü şeyler yapmasınlar. Ama çorabı geçirip merhaba merhaba da da pek sıkıntı görmüyorum açıkçası. Biraz rahat olmakta fayda var arkadaşlar. Bir taraftan çayımı da içeyim. Ee, güzel konuştum. Ee, evet böyle. Arada böyle muhabbet etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü her zaman hani ben yemek kanalı değilim çünkü. E, motive etmek, e, hani bildiğim güzel bilgileri paylaşmak istiyorum. Atıyorum bir çay muhabbetinde sizlerle muhabbet etmek istiyorum. Ve bu muhabbetlerin içeriği de dolu dolu olacak. E, her zaman olduğu gibi bir şeyler tabii ki yine aralara bir bilgiler sıkıştıracağım. Gel kızım, gel kızım, gel bak bir şey söyleyeceğim sana bak. Gel.
Gel bir merhaba yapalım ama. Neyse. O zaman biz şimdilik yemeğimizi gösterelim. Kızımız birazdan zaten sıkılır, oradan çıkar diye düşünüyorum prensesim. Şimdi arkadaşlar bir tane... Ah merhaba. Şimdi arkadaşlar bir tane bunu... <laughs> Musakka. Patlıcan musakka yaptım arkadaşlar. Kıymalı biliyorsunuz patlıcan musakka. Bir tane cacık. Cacığımız var. Ben içine dereotu da koyuyorum. Çok güzel oluyor. Ve pilavım var arkadaşlar. Bugünkü menü bu şekilde, çok sağlam bence. Çok sağlam. Her şey var. Daha ne olsun. Bir de ben dün ne yaptım biliyor musunuz? Dünden kalan yemekler de var ha. Ispanağım falan var. Ee, duruyor. E, biraz onu da yiyeceğiz. Biraz bunlardan falan. O şekilde e, akşamı halledeceğiz arkadaşlar. Böyle. Başka ne var ne yok. Başka Ayşe Hanım biliyorsunuz bizim kameraman. O da işte gelemeyecek. Sokağa çıkma yasağı var. Birkaç gün e, onsuz geçireceğiz. Arya'cığım gelsene yanıma bir tane. Gel. Gel bir merhaba yapalım. Merhaba. Oo, çok tatlısın sen ama. Çok seviyorum. Yani işte bahsettiğim çoraplar da bunlar. Hayır. Hayır. Çok tatlı maşallah maşallah maşallah. Ya şey diyorlar arkadaşlar biliyorsunuz en çok anne babanın nazarı değer diyorlar ya. Onun için maşallah demeyi unutmuyorum. Maşallah demeye çalışıyorum böyle sevdikten sonra. Siz de maşallah deyin. Ee, kendi çocuklarınızı da sevdikten sonra da aynı şekilde. Aman öyle. Başka e, aktaracağım ne var arkadaşlar? Ee, benim aklıma bir şey gelmiyor. Ayşe Hanım sizin geliyor mu?
Ben işimi yapıyorum.
Ha. Bilgi de vermiyorsunuz, fikir de vermiyorsunuz. Aa, spor yapmadık biz bugün, birazcık da spor yapmamız gerekiyor bence. Karın durumları da iyi diye düşünüyorum. Ben sırt hareketlerini arkadaşlar her gün yapmaya çalışıyorum. Niye derseniz biraz duruş bozu- bozukluğum var. Çünkü ben e, masada oturarak çalışan bir insanım. Ve e, şöyle söyleyeyim. Masada sürekli oturarak çalışan insanların ortak bir problemi vardır. O da e, sırt ağrısı arkadaşlar. Ben de bu sırt ağrısından muzdarip olduğum zamanlar çok oluyor. Onun için sırt hareketlerini her gün yapmaya çalışıyorum. E, şu aralar biraz aksatıyorum aslında. Birkaç gündür yapmadım. Ama şu evde olduğum sürece sırt hareketleri çok fazla vakit almıyor. E, ve ben onun da linkini size attım hangi sırt hareketlerini yapıyorum diye. Pilates sırt yazdığınız zaman zaten çok fazla hocanın e, verdiği sırt e, hareket tarifleri var. Onlara bakın ve siz de yapın. Özellikle benim videomu bulursanız hani hangi sporları yapıyorum, evde nasıl vakit geçiriyorum videomu, oradan da bakabilirsiniz.
Ee, yani sizin başka yerleriniz ağrıyor olabilir. Herkesin sırtı ağrıyacak diye bir şey yok. Herkesin problemi neredeyse aslında arkadaşlar oraya yönelmesi lazım. Hani e, atıyorum çok fazla göbek bölgenizde yağlanma vardır. E, bence öncelikle onu halletmek lazım. Daha çok karın egzersizi yapmanız mantıklı olabilir o durumda. E, herkesin biraz daha hani kendi vücut yapısını tanıması lazım. <clears throat> Vücut yapısına göre hareket etmesi gerekiyor arkadaşlar. E, yani kesinlikle e, kendinizi sevin, vücudunuzu, bedeninizi sevin ve onlara iyi bakın. Gerçekten bunlar bize verilmiş hani büyük hediyeler diyeyim ve değerini bilmek lazım arkadaşlar. Ona göre e, çok fazla zaten videolar var. Yani internette kaynıyor. Onlara bakın. Bol bol sporunuzu da yapın arkadaşlar. Onun haricinde yediklerinize de dikkat edin. Bakın ben her gün burada değişik yemekler yapmaya çalışıyorum. Ev yemekleri. Ee, tabii ki bazen hani insan canı pide ister, tabii ki yiyebilir. Lahmacun ister, bayılırım, yerim. <laughs> Lahmacun. Yani sevdiğiniz birçok şey olabilir. Tatlı düşkünlüğünüz olabilir. Ama bunu nasıl e, yakma, yakabilmeniz önemli. Ee, eğer yakabiliyorsanız tabii ki spor yapınca yeme genişliğiniz de artıyor. Bunu da söyleyeyim. Ne kadar yeseniz de kilo almadığınızı da fark etmeye başlıyorsunuz. Bu çok büyük bir lüks bence. Ee, onun haricinde neler konuşabiliriz arkadaşlar? Şu an için herhalde benim anlatacaklarım bu kadar. Aklıma da bir şey gelmiyor artık açıkçası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü abone sayısı biliyorsunuz çok önemli. Ne kadar insana ulaşırsak o kadar iyi bizim için. Ve e, videolarımı da beğeniyorsanız beğeni, beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. O zaman görüşmek üzere.